Herbal Essentials'ın sunduğu 10 Yaş Genç devam ediyor.
Şimdi de güzel sunucumuz Ezgi Doğan'ın Çukurambar'daki güzellik merkezine gidiyoruz.
Herkese merhabalar. Bu hafta yanımızda Ülke Hanım var. Ülke Hanım 50 yaşında ve biz bugün Ülke Hanım'la beraber kalıcı makyaj uygulaması hem yapacağız hem de konuşacağız. Ülke Hanım'la beraber her işlemimizde olduğu gibi efendim önce bir analiz yapacağız. Önce bir ön çizim yapacağız. Cildimizin, yüzümüzün neye ihtiyacı varsa yine size ona göre yönlendireceğiz. Biz kalıcı makyajda Ülke Hanım tamamıyla en iyi masterlarla, en iyi uzmanlarla, en profesyonel ekiplerle çalışıyoruz ve kullandığımız tüm malzemeler de bitkisel oluyor. Herhangi bir sorun, sıkıntı yaşamıyorsunuz efendim. Bunun dışında tamamıyla akademimizde kullandığımız ürünler ve yapılan işlemler %100 güvenilir. Bu konuda da içiniz rahat olsun. Biz şimdi Melda Hocam'la beraber Ülke Hanım'a en uygun işlemleri belirleyeceğiz efendim. Başlayalım. Siz tabii ki daha iyi bilirsiniz. Bu işin uzmanı Melda Hocam. Şu anda nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Ülke Hanım'ın sizce neye ihtiyacı var?
Şimdi öncelikle Ülke Hanım'ın zamanla yanlış alımlar olabilir, stresten dolayı kaş kayıpları yaşanabilir.
Çok doğru.
Önce bunu gözlemliyoruz. İki kaşın arasında bir asimetri var. Onu gözlemledim şu anda ve kayıpları var. Yüzünün hattını, kemik yapısına, göz yapısına uygun bir altın oran çizeceğiz.
Evet.
Dolayısıyla en uygun formu öncelikle onu tespit edeceğiz. Sonrasında Ülke Hanım'a göstereceğiz. Eğer beğenirse işlemi yapacağız.
Evet, işte bahsettiğim olay da tam olarak bu arkadaşlar. Kişiden kişiye göre değişir.
Tabii ki.
Herkese aynı kaş yapılmaz, herkese aynı eyeliner şekli olmaz, herkese aynı dudak uygulaması olmaz. Kalıcı makyaj aslında bir sanattır ve kalıcı makyajı herkes yapamaz. Bunun çok ağır, çok detaylı eğitimleri var. Yani dünya çapında eğitimleri var bunun. Bu yüzden yine bu konuda da çok iyi araştırmanız, ona göre işlem yaptırmanız gerekiyor. Çünkü bunlar hani adı üstünde kalıcı makyaj. Sonrasında bir anda kurtulabileceğiniz işlemler değil. Tabii ki kaş silme uygulamaları, dudak silme uygulamaları var. Fakat arkadaşlar kalıcı bir uygulama olduğu için çıkarma aşaması her zaman bizi zorluyor. Bu yüzden dikkat edelim, dikkat edelim. Gerçekten bu konuda çok dikkat etmeliyiz. Evet, başlayalım mı ön çizimimize?
Başlayalım.
Buyurun Melda Hocam. Evet, şimdi ön çizimimiz başlıyor efendim. Ülke Hanım nasılsınız? Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok heyecanlıyım.
Biraz korkuyor muyuz?
Sadece sonucu merak ediyorum. O yüzden çok heyecanlıyım.
Ben size kısaca sadece bir bilgi vereyim Ülke Hanım. Burada 150 tane uzman eğitmenle çalışıyoruz. Hepsi alanlarına ve eğitimlerine göre ayrılıyorlar. Ve bu konuda görüp görebileceğiniz gerçekten en güvenilir merkezlerin başında geliyor. Kullandığımız ürünler hepsi tek kullanımlık ve kişiye özel. Yapan kişilerin eğitimleri en üst seviye ve sizin zaten yüzünüz gerçekten bu işlem için gayet uygun. Sadece hafif boşluklarımız var. Biz de yüzünüzün yapısına göre, kemik yapınıza göre size uygun olan, en doğru olan işlemi uzmanımızla beraber belirleyeceğiz. Ve Ülke Hanım Kaybolan özgüvenini yeniden kazanmak istiyormuş. Bence kalıcı makyaj uygulamaları bu iş için en doğru nokta. Çünkü kaşınızda hani bir botoks etkisi yarattığı için bir kalkma ve daha gür, daha canlı, daha sağlıklı bir ifade demek bence. Bundan dolayı dudak uygulaması olsun, eyeliner uygulaması olsun ve aynı zamanda kaş uygulaması olsun, kesinlikle kadınlarımızın özgüvenini arttıran uygulamalar bunlar. Ve şöyle düşünün, sabah yataktan kalktığınız zaman da makyajlı gibi oluyorsunuz. Bu da çok büyük bir özgüven. Mesela çoğu hanım bu yüzden bence bizi tercih ediyor. Çünkü bana diyorlar ki Ezgi Hanım diyorlar, sabah kalktığımda da makyaj gibi görünmek istiyorum. İşte kaşımda bir uygulama olsun. Hani makyajı yıkadıktan sonra o özgüvenimiz biraz düşüyor ya hanımlar. Kalıcı makyaj olduğu zaman gerçekten normal sabah yataktan kalktığınız zaman da daha dolgun, daha canlı, daha genç bir dudağınız oluyor dudak uygulamasından sonra. Kaşınız için de kaşlarımız daha dinamik, daha canlı ve daha kalkık bir kaşa sahip oluyorsunuz ve dolu dolu olduğu için de sürekli boyamak zorunda kalmıyorsunuz. Biliyorsunuz bu kaş kalemleri falan da Melda Hocam kaşın dökülmesine neden oluyor.
Evet, kıl köklerine zarar veriyor tabii ki.
Kesinlikle.
Yani uzun süreli kullanımlar sonucunda gözlemlediğimiz o. Çok büyük kaş kaybına neden olabiliyor.
Çok doğru, çok doğru.
Evet.
Bu yüzden de ne dedik? Yataktan kalktığımız zaman da Ülke Hanım gayet dolgun, güzel ve daha dinamik hissedeceksiniz.
Ne güzel, ne mutlu bana.
Eyeliner uygulamasıyla beraber de göz kapaklarımız kalkıyor ve orada da daha canlı bir ifade oluyor. Bu konuda içiniz rahat olsun ve biz kesinlikle dövme boyalarını tercih etmiyoruz. Sizin de bu konuda iyi araştırmanızı rica ediyorum efendim. Çünkü onların silinimi daha zor ve sonrasında farklı renk değişimlerine uğrayabiliyor, yeşerebiliyor, kızarabiliyor.
Kırmızıya dönüşüyor.
Çok doğru bir nokta. <laughs> Ülke Hanım çok bilinçli bir danışan bu konuda, çok güzel ve araştıran bir danışan. Kırmızıya döndüğünde ya da yeşile döndüğünde efendim sonrasında çok büyük problemlere yol açabiliyor. Bu konuda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yani yapan kişinin eğer uzmanlığı da iyi değilse bunda da deformasyonlara yol açabiliyor. Bu yolculuğa eşiniz ve çocuğunuz için çıkmak istemişsiniz.
Kesinlikle evet.
Ama her zaman söylüyorum, önce siz. Yani önceliğimiz bu saatten sonra yapacağız.
Onu ben pek yapamıyorum.
Yani yapamadığınız yapamayacağınız anlamına gelmiyor. Ben her zaman Türk kadınlarını bu konuda söylüyorum.
Kesinlikle.
Gerçekten hani belli bir yaşa kadar tamam kendinizi bir şeylere adamış olabilirsiniz. Fakat bu saatten sonra sizin cildiniz, sizin kaşınız, sizin güzelliğiniz, sizin kilonuz, sizin bakımlarınız her şeyden daha önemli. Söz mü?
Söz.
Tamam, güveniyorum ben size. Düzenli seanslarımıza da geleceğiz. Her konuda da birbirimize yardımcı olacağız. Hem kaybolan özgüvenimizin artması hem de aynaya daha mutlu bakmak için.
Kesinlikle.
Çok önemli bir detay bu.
Evet, bir taraf bitti bile.
Evet, şu an ön çizimimiz yapılıyor. Ön çizimin önemi her iki kaşın aynı olması açısından çok önemli, çok değerli. Çünkü bu olmadığı zaman iki kaş birbirinden farklı olabiliyor efendim. Biz de şu anda çok büyük bir hassasiyetle Ön çizimimizi yapıyoruz.
Evet, biraz bana doğru çevirin.
Ülke Hanım'ın bayağı boşlukları da var ve bence kavis yeri de çok doğru değil. Biraz sert gösteriyor değil mi bu ifade Ülke Hanım'ı?
Evet. Yani kavis noktası bile yeri doğru değilse sinirli gösterebilir, agresif gösterebilir, üzgün gösterebilir.
Bundan sonra daha mutlu görüneceksiniz Ülke Hanım aynı zamanda.
Çok mutlu görünecek.
Bakın arkadaşlar, kaşın önemi ne kadar büyük.
Evet.
Yani kaşınızın şekli sizin ifadenizi belirliyor. Ve şu anda ön çizimimiz bitti. Biz uygulamamıza başlıyoruz efendim. Fakat biliyorsunuz finalde çok büyük sürprizlerimiz olacak sizin için ve Ülke Hanım'ın 10 yaş gençleşmiş halini göreceğiz hep beraber. Bu yüzden kaşımızın bitmiş halini finalde göreceğiz. Görüşmek üzere.
Herbal Essentials'ın sunduğu 10 Yaş Genç devam edecek.